Ukrayna'nın Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşmasını imzalamaktan vazgeçmesinin ardından Avrupa Birliği hayal kırıklığına uğradığını belirtti. Ukrayna'ya kapımız hala açık diyen Avrupa Birliği her şeye rağmen Ukrayna ile ilişkileri güçlendirmek istediklerinin sinyalini verdi.
How we view this? It's a disappointment, but we continue to believe that the future for Ukraine is in a strong relationship with the European Union.
Hayal kırıklığına uğradık ancak Ukrayna'nın geleceğinin Avrupa Birliği ile kuracağı güçlü ilişkilerde olduğuna inanmaya devam ediyoruz.
When it comes to the pressure of Russia, we have made very clear that we strongly believe in the right of each country to freely define and choose what kind of relationships it wants to have.
Rusya'nın baskısına gelince daha önce söylediğimiz gibi her ülke özgür bir şekilde kiminle ne tür ilişkiler içinde olmak istediğini belirleme hakkına sahip.
Ticaret Örgütü üyeliği.
Ukrayna seçimini Rusya'dan yana yaptı. Daha önce Ukrayna'yı ticari yaptırım uygulamakla tehdit eden Moskova ise kararı memnuniyetle karşıladı.
Соответствующий договор о зоне свободной торговли. По сути, мы услышим угрозу со стороны наших европейских партнеров в отношении вплоть до способствования проведению акций массовых акций протеста.
Avrupalı yetkililerin tehditlerine maruz kaldık. Eylemlerin düzenleneceği, insanların sokaklara döküleceği söylendi. Bu baskı ve şantaj niteliğinde.
Вот это и есть давление, вот это и есть шантаж.
Rusya, Ukrayna gibi eski Sovyet ülkelerini kendi gümrük birliğine almak istiyor.
Аналогия с паровым катком больше подойдет.
Cendere benzetmesi yapılabilir.
Европейский Союз говорил в основном в повелительном плане,
Avrupa Birliği Ukrayna'nın neler yapması gerektiğini söyledi. Hangi yasaları çıkarıp hangi reformları yapması gerektiğini ve kimleri hapisten çıkarması gerektiğine yönelik emirler verdi.
подчеркивал, что должна сделать Украина, какие она должна принять законы, какие она должна провести реформы, кого там откуда выпустить. Если Европейский Союз ни Украине, ни любой другой стране Восточного партнерства никогда не предлагал полноправного членства, то в таможенный союз Украина может вступить.
Avrupa Birliği Doğu ortaklığı ülkelerine Avrupa Birliği'ne tam üyelik fırsatı vermedi. Ancak şimdi Ukrayna Rusya öncülüğündeki gümrük birliğine katılabilir.
Да.
А у вас готовятся новогодние какие-то?